Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin yedi yüz yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin beş yüz otuz iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin altı yüz on dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dokuz bin doksan iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin iki yüz on dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on sekiz bin yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin üç yüz seksen bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on sekiz bin beş yüz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin yedi yüz seksen T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on sekiz bin altı yüz altmış T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin sekiz yüz altmış bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin üç yüz otuz üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin otuz sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin altı yüz doksan dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin dört yüz doksan beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.